Kırmızı Başlıklı Kız. Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Annesi ona üzerinde kırmızı başlığı olan bir pelerin almış. Kız bu pelerini çok seviyormuş ve nereye gitse onu giyiyormuş. Bu nedenle de herkes ona kırmızı başlıklı kız diyormuş. Bir gün kırmızı başlıklı kız diye seslenmiş kızın annesi. Büyük annen hala hasta. Hadi giyin de ona yaptığım şu çöreği götür. Kırmızı başlıklı kız da elbisesini giymiş, üzerine kırmızı başlıklı pelerinini geçirmiş, başlığı çenesinin altında sıkıca bağlamış ve yola çıkmış. Tavşan ormanındaki yoldan ayrılma sakın diye seslenmiş annesi arkasından. Ayrılmam anne demiş kırmızı başlıklı kız. Tam ormana girmiş, birkaç adım atmış ki çalılıkların arasından bir ses duymuş. Birden bir kurt görmüş. Kırmızı başlıklı kız korkusundan az kalsın elindeki sepeti düşürüyormuş. Fakat kurt hiç de öyle düşmanca görünmüyormuş. Nereye böyle küçük kız diye sormuş kurt. Büyük anneme gidiyorum demiş kırmızı başlıklı kız. Tavşan ormanının sonundaki ilk ev. Büyük annemin sağlığı pek iyi değil. Bu arada adım küçük kız değil, kırmızı başlıklı kız. Özür dilerim demiş kurt. Bilmiyordum. Bak sana ne diyeceğim. Ben bir koşu gidip babaannene senin yolda olduğunu haber vereyim. Yalnız sakın yolda oyalanayım falan deme, olur mu? Başına bir şey gelmesini istemeyiz. Öyle değil mi? Kurt oradan hemen sıvışmış. Çünkü yakınlarda bir oduncu dolaşıyormuş. Eğer kızı hemen orada yerse oduncunun kızın yardımına koşacağını biliyormuş. Kırmızı başlıklı kız çiçek toplayarak, kelebeklerin peşinden koşarak, kuş seslerini dinleyerek yolda ağır ağır ilerlerken kurt kestirmeden büyükannenin evine varmış. Kapıyı çalmış. Kim o? Diye seslenmiş içeriden yaşlı kadın. Kurt sesini değiştirerek benim kırmızı başlıklı kız. Çayın yanında yemen için sana çörek getirdim. Kapı açık güzelim diye seslenmiş büyükanne. Kurt hemen içeri dalmış. Öyle açmış ki günlerdir hiçbir şey yememiş. Bu yüzden büyükanneyi çiğnemeden bir lokmada yutuvermiş.
Biraz sonra kırmızı başlıklı kız büyük annenin kapısını çalmış. "Kim o?" diye seslenmiş kurt yumuşak bir sesle. "Benim, kırmızı başlıklı kız. Kapı açık güzelim, içeri girebilirsin" diye seslenmiş kurt. Kırmızı başlıklı kız bir an için tereddüt etmiş. Büyük annemin sesi ne kadar da garip böyle diye düşünmüş. Sonra büyük annesinin hasta olduğu gelmiş aklına ve kapının mandalını kaldırıp açarak içeri girmiş. Kurt büyük annenin elbiselerini giyinmiş ve yorganı üzerine çekmiş. "Elindekileri oraya bırak da yanıma gel canım" demiş kurt. Kırmızı başlıklı kız çöreği yatağın yanındaki küçük masanın üzerine koymuş. Ama hemen kurdun yanına gitmemiş. Çünkü büyük annesi bir tuhaf görünüyormuş. "Kolların neden bu kadar büyük büyük anne?" "Seni daha iyi kucaklamak için" demiş kurt. "Kulakların neden büyük peki?" "Seni daha iyi duyabilmek için" demiş kurt. "Gözlerin neden kocaman peki?" "Seni daha iyi görebilmek için" demiş kurt. "Peki dişlerin neden sivri?" "Seni daha iyi yiyebilmek için" demiş kurt. Bunu söyledikten sonra kurt artık daha fazla kendine engel olamamış ve yorganı bir tarafa atarak yataktan fırladığı gibi kırmızı başlıklı kızı bir lokmada yutuvermiş. Sonra da karnı doyduğu için keyfi yerine gelmiş ve uykuya dalmış. Ama ne var ki kurt çok kötü horluyormuş. Evin önünden geçen bir avcı onun horultularını duymuş. "Büyük anneye kötü bir şey mi oldu acaba?" diyerek evden içeri girmiş. İçeri girer girmez de orada neler olduğunu hemen anlamış. "Aylardır senin peşindeyim, pis yaratık" diye bağırmış avcı ve kurdun kafasına elindeki silahla vurmuş. Önce kırmızı başlıklı kızı, sonra da büyük anneyi dikkatle kurdun içinden çıkarmış. İkisi de sapasağlammış. Büyük anne kırmızı başlıklı kızın ona getirdiği çöreği afiyetle yemiş. Kırmızı başlıklı kız büyük annesine bir daha hiçbir kurdun sözüne kanmayacağına dair söz vermiş. Eve dönerken tavşanların saklandıkları yerlerden çıktıklarını görmüş. Tavşan ormanı yine eskisi gibi tavşanlarla dolu bir orman haline gelmiş.